Canım abim.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başladık. Yani biz önceden oynuyorduk da serverında falan sıkıntı vardı. Tekrar açılmış.
Abi şu sağdaki yere gider misin? Rica ediyorum senden bunu.
Sen de şu şeyi yapsana Yusuf.
Teşekkür ediyorum.
Yelkenleri ayarlasana.
Niye abi? Hemen ayarlayayım ama yelkenler
Ben sallamasını ayarladım bir şeyler.
bak bu tamam. Bu tamam abicim.
Kafayı salla hemen.
Bak.
Kafayı sallıyorum.
Bas. Yapıştır. Bak drift atan gemi.
Ya var ya ben bu işin var ya mucideyim ya. Söylesene, duymak istiyorum şu an.
Bu silah iyi mi acaba ya?
Mükerrer mi?
Hiçbir fikrim yok şu an. Yok. Ben şuraya gidiyorum ya da gitmiyorum. Duruyorum burada.
Ben gidiyorum.
Niye sattın ki şu an beni? İKF.
Oğlum bu önemli. Loot yapamazsan hiçbir şey yapamam, biliyorsun değil mi? Bu arada burası bayağı Yusuf, Yusuf buraya mı gelsin ya? Boş ver orayı.
Burada sandık var mı? Sandık yok. Buraya mı geleyim?
Gel gel, buranın her yeri olur.
Şimdi gemiye sıkıntı çıkarmasınlar burada.
Ya yok be ya.
Emin misin oğlum? Biz gemi drift atıyor ya durduğu yerde, haberin olsun.
Rahatta kal. Ben abi ben işte.
Geldim.
Atlam yok. Ben şu an gemiye geri dönüyorum, geleceğim.
Köfü. Tapa tapa. Bak sen niye burada oyun oynuyorsun?
Niye içeri gidiyor ki?
Özürlü çocuk. Ha bu ne burada her yeri lootlamışlar.
Gel gel, burası boş oğlum, gel. Ha, yeşil sarıya gel değil mi? İn aşağı.
I marked a
Evet.
Ben onu tutarım.
location.
Sağ taraf falan boş.
Heh, şu tarafa alayım ben de.
Gemi şey nerede lan?
Dümen yükseltmesi. Burada sandık var mıymış? Yokmuş.
Şuna başı nerede lan?
Mermi falan hepsini topla abi. Hepsini topla. Burada bir tane var. Keyif ama buralar lootlanmış, haberin olsun. Buralar gelmiş birileri.
Ben lootladım oğlum onları. Ben.
Ya sen nesin abi, her yeri lootluyorsun ya. Basit veya top da aldık.
Video kaydından görüyorsun. Hadi be kanka be. Ben şu an evden Yusuf'un evine gelmişim ya. 1.3 TSI Megane Icon özel seriyle beraber 10 dakikada oradayım.
Ben gemiye dönüyorum. Ben gittim gemiye.
Oğlum, <laughs> harbi gemiyi anlıyorlar harbiden.
Bunları hangi salak attı buraya? Dedim ya ben sana.
Ya abi işte.
Tamam dur bakayım şimdi. Pompa son seviye. Tıpa son seviye. İki tane top son seviye. Dümen son seviye. Aa, ırgatı yükseltememişiz.
Ben gene gittim geleceğim hemen. Bunu boşalttım.
Çok oyalanma oralarda. 600 mermi, 430. Şey.
Aha burada adam var.
Şimdi şunları bir alalım. Dümen at.
Bize en çok ne lazım şu an Yusuf? Bak bakayım bir.
Tıpa at. Pompa pompa. Abi bize şu an tahta lazım.
Ona göre alayım. Lazım bak.
Bunu. Direksiyon bir yükseltelim.
Over there.
Niye yazıyorsun kanka sen ya?
Over there.
Bir de bir şey sıkıyor sanki de. Ona geldim bilmiyorum. Şöyle şey yapayım gidiyorum.
Abi ben gemiyi götürüyorum bu arada.
Ben hoş gittim ben ışınlarım senin yanına. Bayağı birazcık yapayım da. Biz ok kullanıyoruz mu abi? Kullanmıyoruz değil mi?
Yok abi. Okları atabilirsin. Kefe, Kefe sen de gemiye dön abi şişko yavaştan. Yelkenlerimiz iyi durumda yol.
Aa.
Bunu saldık.
O yükseltme buldum lan.
Bana ne bileyim iyi gibi geldi bu ya. Silah.
Bir dakika.
Gemi çok hızlı abi bizim. Çok iyi. Abi seni bekliyoruz, haberin olsun. Ne olur gel artık. Bak gemimiz sahipsiz kaldı. Bizim eleman sürüyor. Neredesin?
Ne göre şunu yükseltiyorum.
Over there.
Abi şu dümeni alsana bizim çocuktan.
Oğlum bizim neyimiz yüksekti Yusuf?
Ne? Irgat.
Bizim neyimiz?
Top yükseltmesi de basabiliriz şu öndeki topa. Bakayım şurada vardı.
Al bende var.
Şunları. Top yükseltmesi çıkıp yukarıdakine basmayı.
Bunları al.
Aa, dur. Tamam ben deniyorum.
Ben gidiyorum. Ya ne yapıyorsun biraderim? Ya o kadar salak bir herif görmedim hayatım boyunca yani.
I marked a location.
Pompa, tıpa, dümen, basıp döner.
Yusuf dümen çekmiş, şey çekmiş bu ya.
Yok abi sen şeyi.
Fırgat çekmiş gel.
Hadi git kapıyı aç abi.
Al abi sen gemimizi bizim götür. Alan ortası dolaşalım.
Beğenmiyorum. Aslanı Yusuf atla seni ulti yapsaydın ya lan. Ben sana bir sesleniyordum.
Getiriyor zaten ya.
Oğlum biraz.
Kimseyi göremiyorum ya.
Evet 3 gemi varmış şu anda.
Ha, şeyini az ya. Etrafta da kimse gözükmüyor.
Yukarı çıkıp baksana bir. Yukarıdaymış.
Yukarıdayım zaten. Yukarıda dürbünle izliyorum ama kimse yok.
Yusuf senin işin yoksa gel şu toplara mermi olur abim ya.
Geldim.
Ben şu gemiye kullanayım. Şu topları doldur da.
Bunları kırmızıdan dolduracağım.
Nerede oğlum adamlar? Kim işaretliyor?
Ben görmedim.
Aa biri sıkıyor lan bize.
I marked a location.
Sağdan bir yerden bir şey Yusuf. Mermi yedik he.
Değil mi? Ben de sağdan gördüm ama adamı göremiyorum. Dur, şunları doldurmam lazım. Bu doldurulmuş. Bu doldurulmuş.
Fire the left cannons!
Arkaya da koymuşuz. Çok iyi. Bu da doldurulmuş. Tamam. Ben tekrar yukarı çıkıyorum. Abi bendeki silah ne biliyor musun? Hani top atıyoruz ya normal adamlara.
He.
Onun direkt ben kullanabiliyorum.
Mis gibi işte.
Yani nasıl bir şey anlamadım. Ama iyi. Hiçbir yerde gemi falan yok abi ya.
Bence onlar loot yapıyor şu an he.
Ha, arkada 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 arkada. Diğer gemi de arkada. İkisi de arkada. Aha bir tane küçük gemi. Tam kır abi şu aradan geç. Ben onları topa tutmaya başlıyorum.
Yusuf şu arkama koysana benim. Şu arkama koysana. Ben oradan sıkıyorum.
Var var orada var.
Yok oğlum orası boş.
Abicim arkandaki top dolu.
Allah Allah.
Doldurdum bunu. Bak dolu.
I marked a location.
Git abi bunlara. Ta öne TNT koyuyorum abi kafalama git tamam mı? 7 tane TNT'miz var.
Salak sıkmasın da gerizekalı.
Yok ben sadece TNT'de bekliyorum abi şu an. Sen git. Adamların içine kadar git TNT vuracağım. Şu büyüyü alırsak ilk önce bak şunu. Gördün değil mi büyük olan? Sen nereye gidiyorsun abi? Kafalama git kafalama. TNT koyacağım. Git sen bir tanesi. İkisinden birine kafalama girişi fark etmez.
Şu an gidiyoruz galiba. Kafalama öndeki adamdan da öndekine götürür mü geri?
Aynen. Böyle, böyle git abi böyle git.
Sağdaki bize sıkıyor şu an.
Git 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 git. Sollu git biraz. Hafif sollu. Tam şu an kafalama giriyorum. Devam et. Koydum TNT. İşte gemiye atladım.
O arkamda olur bir tane Yusuf. Ya da bana da ben.
Dur. Ben şu diğer çocukların... Ben yokum gemide şu an. Atladım yanlışlıkla. Birinin gemisine bineceğim şimdi. Fightlıyorsunuz mu siz şu an?
Evet. Aldım bir kişiyi.
Güzel. Ben çocukların gemisine bineceğim. Abi sen kaçın. Bunlar ırgat attı. Yeşil olan var ya, ırgat attı ama onu kullanın.
Oha.
Dur ben adamların gemiye giriyorum. Dur.
Aşağı bir gitmesi lazım. Aşağı bir gitmesi lazım. Aşağı bir gitmesi lazım.
Bir dakika. Bizim çocuk gidiyor aşağı.
Tamam gittiler.
Bunlar biraz da dönsün.
Ben şunu düzleyeyim de adama yardım edeyim.
Bak ama. Binemedim adamların gemiye.
Böyle yapayım.
Hala yüzüyorum ben lan.
Take the wheel.
Basıyorum TP ya. Çok yavaş oluyor ama.
Fire the left cannons.
Bineceğim abi gemiye. Sen sürüyor musun?
Evet.
Geldim. Aşağısı temiz. Ben onları direkt vurabiliyorum.
Aa kafasına vuruş yaptım.
Sen sür, benim elimde silahın kendisi var abi.
Şu an alanda mıyız? Alandayız. Güzel.
Ben vuruyorum şu an onlara. Bunlar havanlı gemi. Bunlar çok yavaş abi. Tamam, altını vurdum. Nereye gidiyoruz?
Döneceğim, rahat ol.
Sağdan mı döneceksin?
Sağdan dönemeyiz de soldan.
Soldan dön abi.
Take the wheel.
Sağdan dönemeyiz. Alan.
Hatta şöyle yapalım.
Of, alana çok küçük yere attı. En mantıklısını yaptım. Geldim ırgata. Irgatı açtık abi.
Oo, bu daha önce havan attı gerizekalı ya.
Bak siz şu yeşil mermiyi kullanmıyorsunuz abi. Yeşil mermi ırgat attırıyor adamlara.
Ben bir cam basayım ama.
Fightlayacağınız zaman yeşil mermiden atın.
Yusuf beni yönlendirsene. Önümü görmüyorum şu an. Ben cam basıyorum.
I marked the location.
Tamam. Abi hafif sağlı git.
Enemy spotted in the south.
Öyle miydi?
Over there.
Şunlara bir tane ırgat tuttursam.
Yusuf bizim şey yelkenlere baksana abi, sanki yavaşladık gibi geldi bana ya.
Yok be abi zaten ne kadar hızlı gidecek.
I marked a location.
Sağlı git abi, kır sağ.
Enemy spotted in the southwest.
Alan artık çünkü ortada. Ha önümüzde çocuklar. Tamam ırgat attırdım. Irgat attırdım. Ben atlıyorum bunların gemiyi.
Aldım birini.
Bu açıyorum.
Öldüm öldüm öldüm.
Açtım tıpalarını açtım adamların.
Ben öldüm. Tekne kendi gidiyor. Kendi gidiyor.
Abi ben de öldüm.
Allah.
Ah. <laughs> Harbi bizim tekne kendi takılıyor. Sen mi doğdun ha? Sen doğdun. Ben de geldim.
Biz nasıl kalacağız şimdi?
Tamam.
Alana Yusuf hemen gelmeniz lazım.
Ne oldu?
Tekne buradalar.
Tamam ben aşağıdayım.
Aşağıdan ben anca döndürebildim tekneyi.
Abi teknede biri var. Teknede biri var bizim. İçeri gir. Tıpayı açıyor. Tıpayı açıyor. Can doldur. Ne olur vur abi.
Yusuf 12 vurdum. Canı çok az lan, vurun şunu.
Doğdum. 3 saniye. 2.
Can bastı.
1.
Tabii herif nereye gitti ya?
Abi doğman lazım. Bitti abi.
10 saniye, 1 saniye sonra öleceğim.
Gir aşağı. Ben gemiyi düzelteceğim.
Öldü.
Tamam. Aşağıya bak sen aşağıya bak. Ben gemiyi sürüyorum.
Tamam ben de.
Bir tık takılmış olabiliriz. Düzelttim ama. Siz aşağıya bakın.
Tamam bakıyorum, sıkıntı yok. Şimdi sen.
Pompa attım.
Sen yukarı bakıyor musun? Bunlar niye nasıl sıkıyor biz oğlum?
Bizim çocuk nerede ya?
Anlamadım ki salak ne yapıyor? Oğlum sabit kalmışız biz.
Abi yelkenleri tamir etsene. Gelip yelkenleri tamir et. Tamam ben bunları sıkıyorum. Sür gemiyi sür gemiyi sür. Ben full toplayacağım bunları.
Ha geldin eleman.
Geliriz.
Irgat attıracağım. Bak şunları şunları ırgat attırırsak alan yiyecekler. Bunlar zaten ırgat attılar. Attıramadı. Nereye gidiyoruz abi?
Kafalama girdim işte.
Kestim birini.
Oğlum onun teknede kimse yok Yusuf.
Kaçır kaçır artık kaçır. Artık kaçır. Artık kaçıp çabuk kaçır. Ben sıkıyorum.
Sağımızda sağımızda sağımızda. Önümüzdekine bak. Onun da önümüzdeki nasıl?
Arkadaki çocukları... Dur tamam.
Anladım sen. Takıldık. Takıldık.
Öldürdüm bir tanesini karşıda. Abi bu silah aşırı güçlü. İçerideki çocukları tek atıyorum bildiğin. Sadece hem gemiye hem adamlara vuruyor mesela.
Buraya tekne battı gibi bir şey bu arada. Alanda hala şu an.
Battı battı. Bizim birine ırgat ben bir şey yapacağım. Irgat artı TNT attıracağım abi. Ama kafalama yapmamız lazım o işi. Ben vuruyorum bu çocukları.
Yusuf şey yapın Yusuf. Yelken yapın, yelken yapın, yelken gitti.
Ben yapıyorum. Yaptık. Abi kafalama git. Git kafalama. TNT var bunun için. Sol, hafif sol, hafif sol, sol.
Dönmüyor ki.
Artık.
Yani kafalama gitti ne kadar top bastı, full top bastı anca dönüyor.
Hayvan altına gelmediniz siz. Nasıl ya?
Yusuf ön tarafa git, Yusuf ön tarafa git, Yusuf ön tarafa git. Kafaladım ben onu.
Gittim ön tarafa. Çarpmayalım, çarpmayalım. Sola çarpacağız. Alo. Çarptık abi.
Aralayacağım dedim de yapamadım, yapamadım, yapamadım. Sıkıntı yok, hallederim ben. Aradan geçeyim dedim de yapamadım ya. Dönmedi. Çok yavaş dönüyor tekne. Biri geldi, Yusuf biri geldi. Evet, evet.
Biri geldi. Yardım. 97 vurdum. Gideceğim abi.
Aldım, aldım, aldım.
Ben aşağı bakıyorum. Gemiyi kaçır. Aşağı gemiyi.
Aşağı atladım.
Ya bizim eleman hala top sıkıyor.
Birini kaçırdım.
Yukarıda kimse yok. Ya sabır.
Canla ben bir tane.
Ya eleman sen yapacağın işe sıçayım ya. Aşağı gitmişiz kanka. Gemiye baksana ya.
Önde hala TNT yük var. Solda ve önde TNT yük var. Buna göre oynayabilirsin. Yani kafalan veya solumuzu alacağız adamları. İkisinden biri.
Yusuf aslında ırgat mı atsak lan şu an şurada?
Abi havan var. Havan var önde. Zor olmaz.
Aşağıda var mı biri?
Kafalasana. Birini kafala sonra sağından geç.
At at.
İki tane TNT vurdum. İki tane TNT vurdum adamlara. Uf.
Tamam, uzun vadede biz şu an karlıyız.
Irgat atmış bunlar.
Uzun vadede biz şu an karlıyız oğlum.
Evet.
Saldım saldım saldım. Vur vur vur.
Vuruyorum full.
Karşımıza karşımıza Yusuf karşımıza Yusuf karşımıza.
Mermi doldurmaya çalışıyorum ben de.
Alan bayağı küçük. Alan küçülmüyor lan sanki.
Bir yerden sonra küçülmüyor mu bakayım? Yok küçülmüş bayağı. Baba vuruyorum ben.
Bu eleman nereye yaşandı oğlum gene?
Top kaçırmıyorum ben. Abi çok güzel bunları kovala şu an. Irgat attıracağım. Adamlara ırgat attıracağım. Böyle böyle. Attırdım. Her şeyi vuruyorum. Bize geliyor. Bir tanesi bize geliyor. Kaçır abi gemiyi hiç durma.
Yusuf'u ırgat yapmam lazım. Aşağı git. Şeye git. Dümene git.
Tamam gittim. Çok zor açılıyor abi. Düzle en azından nereye gitmek istiyorsun oraya doğru. Ha. TNT'miz var mı bizim? Var. Abi yine birine ırgat TNT yapacağım. TNT'yi dolduruyorum. Solda TNT var.
Onlar alanda Yusuf. Onlar alanda.
Solda TNT var.
Pişir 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 pişir. Yani pişir.
Yok buradan gitmez buradan gitmez.
Ya geri zekalı sıktı ki.
Yakın geçmemiz lazım. Yok yok sıkmadı orada.
Diğer eleman da alanda. Diğer alan alanda bak.
Oy. Yok aşağı bakıyorum ben bir.
Sağdan geçtik ya. Sağ ya da soldan geçsek olurdu. Ben arkadan vuruyorum bunlara bayağı. Bak yelkenlerine baksana abi şimdi. Yelken kalmamış adamlarda. Hala vuruyorum.
Aa Yusuf bir tanesi alanda nasıl ölmüyor bunlar Yusuf?
Çok yiyordur abi onlar. Solda TNT var. Önümüze de ırgat yüklüyorum.
Irgat yükle arkamızdan vuralım onunla Yusuf.
Abi şu kafalasana.
Kolaylaştırayım vurun.
Abi full sağlı git. Kafala bunları, ırgat arkasından parçayı. Sağlı full sağ.
Yapıştır.
Sağ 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 sağ. Ha tamam, bizim eleman attı.
Ben bir can basıyorum.
Tamam.
Basamıyorum. Gemi vuracak.
Ben şimdi yelkenlere vuruyorum şimdi. Mermi bitti. Dur, işe bakmam lazım benim.
Yusuf yukarı çıksana.
Yok geldim.
Tamam gerek kalmadı ya. Irgat atacaktım da. Gerek kalmadı. Dönmeyecekti alanım döndü.
Yelkeni tamir etmem lazım. Abi çok hızlıysak yelkenin birini kapayabiliriz bu arada.
Hızımız bizim şey iyi oğlum. Boş ver hızı iyi. Bunlar yavaş kalıyor biz avantajlı oluyoruz.
Abi öne ırgat yüklüyorum. Bizim çocuk çıktı oyundan. Öne ırgat yükledim.
Yusuf benim öndeki şey yapsana Yusuf.
Soldakinde bu var.
Bak parçalanmış bu.
Dur. O zaman sağdaki TNT, sağa TNT yükledim. İlk başta bakın. Ne yapayım sana abi? Yelken mi?
Ben yelken düzelsene. Ah.
Bir dakika.
Bak şimdi ben bunu sağlayacağım. Tamam önleyeceğim. Vur şuna bir tane önden. Vur vur sana vur.
TNT vurdum. Tamam, çok güzel hasar verdim. Abi hızımız iyi bence. Yapayım mı yine de şey?
Böyle iyi.
Dur. Şunları yelkenlerini yelkenini kaldım ben şu an. Irgat atmış zaten onlar. Gidemezler artık. Of. Burada bu var. Buraya da kırmızı yükledim.
Yusuf sağda Yusuf sağda Yusuf sağda.
Abi nereye gidiyorsun? Mermi yoktu. Yükledim mermi. Bunlar ırgat atmış.
Bunların yelkeni yok. Gidemiyorlar. Bu da bize yelken atmaya çalışıyor da atamaz.
Yusuf benimki gitmiş bu arada birazcık.
Bilerek yapmam lazım. Çok hızlı olacağız. Kayalara dönemeyiz. Abi önümüzde var. Hangi birine vuracağımı şaşırdım.
Lan yürü lan yürü lan yürü lan. Oğlum gemi bunlar takıldı Yusuf.
Abi dur. Öldüm. Abi öldüm. 5 saniye doğdum. Abi adamda en büyük tabanca var ya. Aşağıdayım.
Oğlum gemi batıyor, gemi batıyor Yusuf, gemi batıyor.
Aşağıdayım. Aşağıdayım.
Öldüm ananı Evet öldüm.
Biri mi geldi? Öldürdüm adamı. Pompa, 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 pompa.
Yusuf şeye git sen. Tekne git tekne ben buraya bakıyorum.
Sen git sür, sen git sür.
Alan kalmadı ki oğlum, alan kalmadı.
Çok, çok güzel abi. Irgat at o zaman. Abi aşağıya bak. Ben bunlara full pompa alacağım.
Aşağıdayım ben şimdi aşağıdayım.
Nerede bunlar? Abi nereye gidiyorlar?
We're sinking!
Irgat attım ben. Lan lan.
Aşağıya bak aşağı.
Yardım et Yusuf, yardım et.
Pompaya bas.
Bastım bastım bastım.
Pompaya bas. Direkt abi bunlara yaklaşmamız lazım. Yaklaşmazsak şey yapamayız.
Bizim eleman çıkmış ya geri zekalı. Yine ikimiz kaldık.
Abi bizi bunlara doğru yaklaştırman lazım. Irgat kaldırsana. Abi ırgat kaldır. Bizi bu adamlara götür. Götür bizi bu adamlara.
Bekle bekle.
Kafalama oynamamız lazım.
Adamlar nerede gözükmüyor ki oğlum? Her yer bende kırmızı.
Aha. Abi adamlar bir can bir can. Yanıyorlar.
We're gonna
Yusuf biz dönüyoruz, Yusuf biz dönüyoruz.
Yanıyorum hala.
sink!
Ben gidiyorum aşağı. Sen sür ben bakıyorum.
Oğlum nereye bakıyorsun? Görmüyor musun tekneyi?
Gel yardım et kanka, gel yardım et.
Tahta bitti, tahta bitti, tahta bitti.
Pompa da bas abi.
İki tekne kaldı. Yusuf iki tekne kaldı. Yusuf iki tekne kaldı.
Biz de onlar işte. Alandan çok iyidir. Bunları top atmazsak kazanamayız. Bas buraya bakalım bak.
Ben gidiyorum. Tamam bak buraya.
Dur. Irgat attılar. Full, full şu an vuruyorum. Bize geliyor. Abi iki kişi bize geliyor. Aşağı gel aşağı.
Aa kazandık. Yes be.
Evet işte.
Arkadaşlar video bu kadardı.
Bu kadar basitti. Gördün mü abi?
Adamları pompaladık. <laughs> Görüşürüz.